Efendim İzmir'deyiz. Karataş bölgesindeyiz. Deniz kıyısındayız. Türkiye'nin bir atık su arıtma tesisi sorunu var. Buna dikkat çekmek için buradan sizinle bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Çünkü denizlerimiz, şehirlerimiz kentleşme büyüdükçe çok çabuk kirlenir ve kokar, çürür hale geldi. Aslında Türkiye'nin yaşadığı bu atık su arıtma tesisi sorunu ne yazık ki iktidarın çürümesinin, yozlaşmasının bir sorunu. Ne demek istediğimi birazdan rakamlarla aktaracağım. İktidar, saray rejimi kokuştuğu için, çürüdüğü için denizlerimiz müsilajla, kentlerimiz bu kötü kokularla boğuşmak zorunda kalıyor. İzmir'de bu kentlerimizden biri. Türkiye'de atık su arıtma tesisi durumuyla ilgili size Çevre Bakanlığı'nın resmi rakamlarından bazı şeyler sunmak istiyorum. Çünkü Çevre Bakanlığı'nın sorunu aslında kentlerin atık sularının e, arıtılmasını sağlamak, denizlerimizin temiz kalmasını sağlamak. Ancak bununla ilgili yaptıkları hiçbir şey yok. Ne demek istiyorum? Bakanlık atık su, atık su arıtma tesislerinin etkin çalıştırılmasını ve alıcı ortamın su kalitesinin yükseltilmesini sağlamak amacıyla atık su arıtma tesislerinde kullanılan elektrik enerjisi giderlerinin yüzde ellisine kadar olan yüzde ellisini karşılıyor. Bakanlık verilerine göre iki bin yirmi bir yılında ülke genelinde bulunan iki bin iki yüz kırk sekiz adet atık su arıtma tesisinden sadece, buna dikkat çekmek istiyorum lütfen, çok önemli, sadece yedi yüz on tanesi teşvikten, bu teşvikten yüzde elli teşviğinden faydalanabiliyor. Bu durum ülke genelinde bin beş yüz otuz sekiz tesisin çalışmadığı, çalıştırılmadığı anlamına geliyor. Veya mevcut tesislerin yönetmeliklerde öngörülen limitlerde arıtma yapmadığını bize ifade ediyor. Bu durumda bakanlığın ülke genelinde arıtma tesislerinin yüzde altmış sekizinin neden teşvikten faydalanmadığını açıklamasını bekliyoruz. Bunlara bir çözüm üretmesi gerekmiyor mu? Tesislerin yüzde altmış sekizi neden çalıştırılmıyor ve neden o kirlilik denizlerimize bırakılıyor, şehirlerimiz neden kokuyor? Sonuç olarak ülke genelinde atık su arıtma tesisleri çalıştırılmadığı için kentlerimiz kokuyor ve ne yazık ki denizlerimiz kirleniyor, müsilajla mücadele etmek zorunda kalıyor. İzmir'de, Ege'de, pek çok kentimizde, İstanbul'da, Marmara'da olduğu gibi müsilaj sorununu yaşıyoruz. Pek çok kentte atık su arıtma tesisleri olmadığı için, çalıştırılamadığı için, bakanlık bununla ilgilenmediği için, saray rejimi kokuştuğu için Aslında arıtma tesisi yapmak için vermeleri gereken parayı New York'ta, Amerika'da vakıflara aktarıp gökdelen diktikleri, çiftlik satın aldıkları, her bir kuruşu, her bir bu ülkenin alın terini yansıtan her bir kuruşu çarçur ettikleri için atık sular arındırılamıyor. Bakanlık bu görevini yerine getiremiyor. Denizler müsilajla, kentler pis kokuyla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nı görevini yapmaya, atık su tesislerinin neden çalıştırılamadığını araştırmaya, tam kapasite çalıştırmasının sağlanması konusundaki görevini yerine getirmeye çağırıyorum. Ya o koltuklardan istifa edin, gidin, ya Türkiye'yi erken seçime götürün, biz gelip halledelim, ya da ülkeyi müsilajla, çürümeyle, kokuyla mücadele etmek zorunda bırakmayın. Denizlerimizden, kentlerimizden elinizi çekin.